Değerli Osmaniye Haber T V izleyicileri, programımızın yeni bölümü için sizlere Düziçi bölgesinde sektöründe lider firma Haleplioğlu Güzellik Merkezi'nden sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Ayşe Hanım var. Hem kendisini tanıyacağız hem de sektörle ilgili detayları öğreneceğiz. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, ben Ayşe Haleplioğlu. Ee, on beş yıllık bir e, spor, fitness eğitmenliği yapmış bulunmaktayım. Ama bu sektör içerisinde de dört yıldır bulunmaktayım güzellik sektörüne. Yine birbiriyle çok bağlantılı olan bir işlem olarak görüyorum ben spor ve güzelliği. Onun için daimi bir proje olarak e, yine spor ve güzellikle birleştirerek e, ikisini bir yürütmeye çalışıyorum. Pilates ve Reformer stüdyosu ile birlikte devam ediyoruz şu anda. Güzellik sektörümüzde lazer epilasyon, kalıcı makyaj, e, cilt bakımları, bu gibi e, işlemler yapıyoruz. Uzman estetisyenler eşliğinde. E, herhangi bir e, sorun yaşamadan yaptığımız güzel işlemler ortaya çıkartıyoruz.
Güzellik merkezlerinde en çok tercih edilen uygulamaların başında zayıflama geliyor. Sizler de spor alanında bu kadar yetkin olduğunuz için hem cihazları hem de uygulamaları daha iyi analiz edebiliyorsunuz. Bu da çok çok daha iyi sonuçlar elde etmenizi sağlıyor.
Aynen. Aynen, aynen.
Peki sektördeki diğer firmalardan farklarınız nelerdir? Neden sizi tercih etmeliler?
Şimdi bizim diğer sektörlerden farkımız şöyle bir şey. Makyaj e, tek başına bir fondötenle ilerleyen bir işlem değildir. Biz de insanlara işlem yaparken sonuç odaklı işlemler olarak ilerliyoruz. Spor sektöründe e, insanları devamlılığı olması için bölgesel yardımlarda bulunuyoruz. Bölgesel sorunları olan kişilerle burada diyaloğa geçiyoruz. Diyaloğa geçtiğimiz zaman öncelikle sporun daha aktif bir şekilde e, vücudumuzda sonuçlara da daha odaklı olduğunu belirterek ama cihazlarımızı da bir kombine yapıyoruz ve çok güzel sonuçlar elde ediyoruz bununla. Bizi e, onure ediyor bu sonuçları görmek, insanları sağlıklı görmek, insanları mutlu çıkartmak buradan bizi gayet mutlu ediyor.
Bence sporcu geçmişiniz burada da işe yarıyor. Çünkü orada da sıkı bir takip söz konusu, kontrol söz konusu.
Evet. Aynen.
Böylelikle devamlılığı sağlıyorsunuz ve şahane sonuçlar elde ediyorsunuz.
Aynen.
Sadece zayıflama değil, bütün alanlarda çok başarılısınız. Ben yayınımızı seyrettikten sonra da size ulaşmak isteyenler olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Hangi mecralarda varsınız, nasıl faydalanabilirler sizden?
İşletmemiz Osmaniye Düziçi ilçesinde bulunmaktadır. Sosyal medya hesabımızdan da bize e, kolaylıkla ulaşılabilir. Haleplioğlu Güzellik Merkezi adı altında. E, bir kahve içmeye hepimizi bekliyorum. Mutlaka burada olmanızı istiyorum.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için, bizleri ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir başka programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Çok teşekkürler.